Bak öyle bir yakarım ki.
muhatap ol, bırak orayı.
Çok ciddi
Sen şu an tartışacak bir potansiyel yok.
Bir dakika, gerçekten.
Gel ya sen de.
Bir dakika konunun içine girme. Ben buradayım şu an, sıkıntı yok.
Senin olduğunu görüyoruz zaten.
Eyvallah, teşekkür ederim.
Abi niye güzel sohbet edemiyoruz?
Ya bir dakika abi.
Ya bütün ortalığı gerdin Öykü.
Yağız, bir dakika.
Gerçekten tebrikler ya.
Hayır. Yo,
ben Yani nasıl bir
Yine
Dilara, Dilara ben de kal.
Yani,
Bak ben de kal. Bak bir şey söylüyorum burada. Bak için güzel ama söylediğin cümleler bazen yanlış anlaşılabiliyor. Ters gelebiliyor insanlara. O yüzden kelimeleri böyle seçerek konuşsan daha güzel pırıl pırıl bir Dilara çıkacak ortaya.
Sanırım şöyle oluyor. Benim söylediğim e, kelime, cümlenin içindeki bazı kelimeler insanların belli bir noktasına dokunuyor. Onların zoruna giden noktalarda da onlar gocunmaya başlıyor.
Ya da sen konuşmayı bilmiyorsun.
Ben gayet konuşmayı biliyorum. O yüzden seni çok güzel susturabiliyorum.
Yo, vallahi bilmiyorsun. Gerçekten.
Dün burada olduğu gibi.
Beni mi susturabiliyorsun?
Evet.
O öyle zannediyor. Boş ver. Tamam, be, be,
Bak bak.
Evet.
Seni ayakta alkışlarım. Gerçekten.
Ayak, bu arada sen dediklerini yapabilen bir insan değilsin.
Hani Musun? Soralım Ama bunu kanıtlamaya ihtiyacımız yok ki.
Bir dakika. Ama sen benim de, sen dediklerinin arkasında durabilen bir insan değilsin.
Yok işte, yok, yok, anla.
Dün ona bakılırsa ben burada çıkıp
Bak
Hey hey hey.
Ya
Bir dakika.
Bir saniye ya, üst üste konuşma.
Bir dakika. Abi, Üst üste üst üste siz anlaşamıyorsunuz.
Bak benim, bir saniye ben konuşuyorum ondan
Ya bir dakika susun, ben konuşuyorum ya.
Hayır, dinle.
sonra gene ne diyeceksen söyle.
Ama cümlesi bitmedi.
Sen de bana saygı
Ha, ben, ben konuşuyorum, saygı duymak zorundasın.
Bir dakika, bir dakika. Ne yapıyorsun?
Evet gerçekten ne yapıyorsun ya?
Bir saniye.
Burası şov yeri değil.
Bir saniye.
E ne işin var o zaman burada?
Bir dakika. Siz ne yapıyorsunuz?
Yeteneğini göster hayatım dünkü.
Ben hiçbir şey anlamıyorum.
Gibi. Ceren.
Sohbet edemiyoruz. Neden biliyor musun?
Evet.
Her an potaya yazılabiliriz gibi. Hemen birinin yakınına
Evet.
Sen benim kale alabileceğim bir insan bile değilsin.
yakınlaşıp bizi potaya yazabilir gibi. Yani her an her şeyi yapabilir gibi.
Ay inşallah.
Ben hiçbir şey anlamıyorum.
İnşallah.
Ben dün içeri
Dün zaten bunu çok iyi
Çok mutlu olurum.
girdim, beni potaya yazdı.
gösterdim.
Bundan gerçekten haz duyarım.
Murat dedi böyle şey yaptı, Murat'ı potaya yazıyorum.
İnşallah böyle yaparsın.
Bir sorun,
Düşünebiliyor musun ya?
O da mı senin adını verdi?
ne yapıyorsun?
Benim
Dün demedin.
Nasıl gidiyor?
adımı verdi.
Ne
Gülcan verdi.
Ya bir şey ciddi
yaptığını zaten görüyorum.
Stratejik oynuyor.
anlamda Yağız'ın dediğine katılıyorum bu arada.
Dönüyor devamlı.
Yani gelir gelmez hemen kaosa girdiniz.
Hep strateji. Hep strateji. Sen başardığın zaman yanında duranları asla unutma. Ben senin yanında durdum. Eve giriş yerinden ben öyle heyecanlı veyahut da kendi duygularımı ifade ederek girdim. Murat içeri böyle girdi. Ben Murat'ın ismini veriyorum. Ne kadar başarılı bir pota, ne kadar güzel bir strateji. İnanamıyorum gerçekten. Hemen potaya birinin ismi yazılıyor. Hemen bakıyor ki evet burada diyor yakın olduğum birisi var. Onu kurtarabilirim. Ben Murat diyorum. Çünkü içeriye öyle girdi. İki oyunu kazandım ben Dilara.
Bak.
Sen dün başardığın zaman ben senin tarafını tuttum. Dedim ki Dilara evet. Sana tekrar söylüyorum.
Bir dakika, neyi de başardı Dilara?
Kim?
Sen karışma budur ya.
Kim? Sen karışma, atlama.
Dilara neyi de başardı? Ben
Bak dün
Ya sen bir karışma.
Ay ne, neyi de başardı?
bahsettiğim olayı fark ettin mi? Aynısını yapıyor.
Ben soruyorum.
Bak aynısını yapıyor.
Ben de soruyorum. Neyi de başardı Dilara?
Neyi başaramadım?
Hayır.
Neyi başardı?
Oyunlarda daha aktif gördüğüm için kendisine söylüyorum.
Mesela neydi?
Daha başarılı olduğunu düşündüğüm için.
Seninle oynadığım oyunu
Neydi?
Kime
Seni yendi bir
kazandım.
göre?
kere.
Kahve alabilir miyim? Rica etsem.
Beni yendi. Benim
Hadi.
Evet.
sayemde yendi yalnız.
Senin
Yo, o da bildi.
Yok.
sayende falan değil.
Benim sayemde
Direkt ben tekte seni
Bir dakika bir şey
yendi.
yendim bu arada.
Alo.
Cevap
çektiğini konuşuyor burada.
Yo,
Haziran'da hatırlıyor musun?
Basmasaydın.
basmasaydın.
Bu da dedi ki, ay dedi ben bastım şöyle böyle.
Hayır, ben senin zaten...
Ya bir dinle ya!
Bak bağırma bana.
Ya.
Ya ne bağırıyorsunuz geri gelmez ya.
Bak şimdi Haziran muhabbeti döndü, tamam mı?
Evet.
Sonra ilk ben bastım diye burada şey yapmadı mı? Böyle havalara girmedim.
Basmasaydın.
Hayır ya öyle demedim. Dinle, dinlemeyi öğren ya.
Tamam, ben sana
Sen niye benim ekibe öyle bağırıyorsun, yükseliyorsun?
Sonra neyse.
Senin alerjin mi var?
Takmıyorum ya.
Senin alerjin mi var? Konuşuyorsun kendine gel. Bu insanlar öyle bağıramazsın.
Bak kimim?
Bak bu insanlar öyle yükselemezsin.
Bak kimim? Sen kimsin diyorsun?
Oğuzhan.
Sen bu insanlar öyle yükselemezsin.
Oğuzhan. Oğuzhan.
Bak bir, bir, kadınsın.
Bir dakika.
Sen bir susar.
Arkadaşlar.
Güzelce, sessiz, sakin.
bir dakika. Oğuzhan.
E, kadınsam ne oluyor?
Güneş tonuyla konuş.
Ya bir dakika karışmayın ya. Kadınsam ne oluyor?
Hepimize bağırma. Ne hakkın var ya? Ne hakkın var senin?
Sen kadınsın
Güneş gibi ol ya.
Ya.
Ne bileyim, e, öykü gibi ol, ne bileyim. Yani biraz biraz böyle bize konuşurken nezaketli konuş ya. Bak ben senden şu an irite oldum.
Birader sana mı kaldı?
O zaman dün de e, Ceren'i savunmak Anıl'a kaldı.
Çok farklı oldu ya. Çok, çok, çok kastım
Oturun ya. Bir dakika ya.
Ya bu cümle doğru mu?
Ayakta.
Bana bak bir. Sen kadınsın otur diyor bana.
şey yok.
Hayır ya.
Öyle bir şey yok.
Hayır hayır öyle değil. Sen konuyu oraya çekme hemen.
Öyle bir şey yok. Bir dakika.
Bak ne dediğimi gayet iyi anladın.
Bak.
Konuyu konuyu vurgulayıp da farklı yönlere çekme.
Kadınsın otur diye bir şey yok.
Ben konuşayım mı?
Tek tek Yağız'da
Kadınsın otur demedi ya.
Ceren, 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 ya çok özür dilerim.
Ha, Şey, sen öyle
Sana dikkatli
Laf, laf gemisiyle şey yürümez yani.
Ya bir dakika, sen kadınsın.
Ha, peynir yürümez.
Öykü Saygı duymayan insana bağırırım.
Bir dakika.
Ama bize de bağırıyor.
Ya yanındaki bağırıyor.
ona da
Saygı duymuyor çünkü o da bağırıyor. Duymuyor musun?
Yanındaki bağırıyor sürekli.
Arkadaşım,
Sen sesini duymuyor musun ya
Bak bak, hayır sen hepimize bağırıyorsun. Susturuyorsun, kesmeye çalışıyorsun.
Hep, e tamam sözümü kesemez ya. Kesemez. ben
Hayır bak o konuşuyor, dinle, dinle.
Kameradan.
Ondan sonra yine konuş.
Ne, ne anlatıyorsun ya sen?
Açımdasınız, kaçamazsınız.
Konuş yani biz seni, ben seni buradan gayet gönül rahatlığıyla dinliyorum.
Oğuzhan. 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 Çeviriyoruz, çeviriyoruz, aynı yere dönüyoruz.
Yapın şovunuzu.
Kardeşim. Gülcan çok teşekkür ediyorum kahve için. Ama neden bu kahve tuzlu?
Oo.
Oo.
Tuzlu geldi bana. Niye kahve?
Olmayınca rotayı Gülcan'a mı çevirdin?
Ben... Hayır. Kahvenin tadı biraz tuzlu geldi. Fark ettim. Bir tadına bakar mısın Oğuzhan?
Sen bakmışsındır, ben inanıyorum.
Çok güzel olmuş ama ellerine sağlık. Çok teşekkür ediyorum.
Rota yeniden oluşturuldu.
Ama Ayda bugün yok.
Yani Çok fincanımla, kahve fincanımla da uyumlusun.
Evet, bilerek öyle getirdim.
Çok sağ ol.
O zaman ne sebebi ziyarete falan mı geliyorsun?
Abi soru sordum, ne var sanki bunda?
Çiçeğimi de lütfen bir çiçek çikolata.
Evet. Sebebi ziyaretimiz belli.
O, o, o kadar.
Ha bilseydik ona göre gelirdik.
Ayda nerede ya?
Neyse Ayda'nın yokluğundan yararlanalım değil mi bro?
Yo Ayda gerçekten niye yok acaba?
Oğuzhan, İçinizde nasılsınız dünden sonra bir geri.
Yani
Harika, her gün gergin.
Her gün kebap, oh yaydık Öyle bir şey yok.
atlamayın.
Tam
Sen nasıl hissediyorsun?
Bugün de yenileceğiz.
Yani bunun planlamasını, koreografisini yapacağız yine. Tabii bunu sizin yanınızda değil. Kendi içimizde yapacağız.
Yo ben şu an genel olarak sordum.
Tabii şu an genel olarak emin ol yani içimizde böyle görüyorsun konuşmaları.
Bugün gerginim.
Biraz anlaşmazlıklar oluşuyor ama o tabii gün içinde buzlar eriyecek, dökülecek.
Genel olarak gerginim. germeyin.
Oyun alanında dediğim gibi ben burada ekip lideriysem oyun alanında herkesi hırslı. Murat gibi, Burak gibi.
Tabii ki.
Yani böyle hepsi hırslı zaten de hepsinin içindeki hırsı biliyorum.
Harika.
O yüzden oyun alanı başka.
Kahve var alsana gidelim.
Son gaz devam.
Burada buzları eritiyoruz abi. Burada buzları eritiyoruz, oyun alanında bambaşka.
Kesinlikle Oğuzhan. İşte bu.
Şişiriyoruz,
İşte bu.
Orada patlıyoruz.
Aynen öyle kardeşim.
Basıyoruz havaya kendimizi.
Dışarıya doğru. Oyunlarda tamamen oyundayız. Sonra yeniliyoruz veyahut da yeniyoruz, geliyoruz. Yani öyle.
Bence ama benim fikrim.
Genelde yenildik ama.
Sadece kendi şahsi fikrimi söyleyeceğim. Yorum yapmayın bence. Ben Gülcan'ın yazılmasını doğru bulmuyorum. Bence o girmemeliydi potaya.
Ben de.
Ne yapmamalı? Ben öyle düşünüyorum. Gülcan potaya girmemeliydi.
Ben de.
Peki neden?
Ben de bugün öyle düşünmeye başladım.
Neden? Neden peki?
Kızlar arasında Gülcan biraz daha önde çünkü.
Evet.
Onu demek istiyor.
Tamam, harika ama biz performansa göre
Aynen.
Bravo.
oy verdiğimizi düşünüyoruz.
İşte performansa göre versen Gülcan'a vermezdin.
Yanlış verdiğini düşünüyorlar demek ki.
Mesela?
Ya benim şahsi düşüncem.
Yani hala arkasındayım. Tamamen şov yaptığını düşünüyorum.
Ben mi?
Ve tamamıyla karar veremedim. Ne yapsam ne yapsam. Ha, Gülcan'ı kendime rakip olarak görüyorum. Çünkü burada ne kadar ekip olarak yarışsak da arkadaşlar.
Ama zaten bak kızlarda Gülcan sizden önde zaten.
Ben miyim?
Ya kızlar içinde önde.
şey, Bir şey söyleyebilir miyim?
Soner, bak
Ee, şu an ne kadar bir ekip olarak yarışsak da herkes tek bir birey olarak buradan birinci olarak çıkacak. Nasıl ki tek bir birey olarak eleniyorsak tek bir birey olarak da birinci çıkacağız. Bence kendisi beni kızlar anlamında kendisi gördü.
Pardon.
Bana niye kahve?
Bence bence
Benim burada herkes potansiyel rakibim. Kız olarak veyahut da erkek olarak bir rakip olarak.
Aa.
Tamam, demek ki en güçlü rakip olarak ekipte beni kendine gördün.
Yani bu keselim öncelikle.
Bu yüzden beni söyledin. Çünkü beni söylemen için hiçbir sebep yoktu. Bunu zaten bu bölümü izlediğinde de göreceksin. O kadar pişman olacaksın ki ben, ben seni sadece senin vicdanına bırakıyorum bu arada.
Vicdanım rahat bu arada.
Ben hiç öyle olduğunu düşünmüyorum.
Ben aynı kararı Oğuzhan'ın verdiğini ve, Burak'ın verdiğini de gördüm.
Ve şov Yapıyorsun.
Ekip arkadaşlarımın hepsinin benim yanımda olduğunu da gördüm.
Bitince alkışlayacağım.
Benimle aynı ifadeyi verdiklerini de hissettim. Dilara Hanım'ın benim evin içine girerken bana bir şov yapıp beni oylama potasına verdiğini de gördüm.
şey miyim?
Orada haklısın.
Sen ismini söyledikten sonra tabii ki bu şovu yapmaya başladı. Çünkü Dilara'nın stratejik olayı bu. Ben o başarılı olurken onun yanında oldum. Hatta bugün ona bir söz söyledim.
ya ne Bahsediyorsun?
Bir dakika.
Dilara ile aynı başarıyı elde etmişim.
Dedim ki, Bir şey başarırsan yanında olanları unutma.
yani Ki evet başarı okey.
Bu arada İlk oyunu.
başarılı olursan yanında olanları
Çok fazla Çok Sonra sen söyle.
Son oyunda da, tam ilk oyunu kazandım. Oran olarak baktığımızda evet o zaman dün için senden daha başarılı oluyorum.
Dilara.
Ona göre konuşuluyor.
Ayda, Ayda'nın Ayda'nın sana vermiş olduğu bir sayıydı o.
ya Potan...
Bir tane
Ayda mı?
Sen bir arkadaşın yani ekip arkadaşın eve girerken.
Ce Ceren'le yarıştım ben.
Bir şeyler söyledin.
Evet ayrıca direkt tekte bildim ben zaten.
ya ya potaya sokar mısın?
Hayır ya. Bak,
İki oyunda kazanmışsın.
Gülcan, yanlış oynama.
Murat, Murat.
Sokar mısın?
Oğuzhan, şey diyeyim ya.
Murat ben de kal. Bak Dilara'nın seni yazmış olması bence çok büyük haksızlık. Çünkü ben, ben burada ilk günden beri
ben, şaşırdım Çünkü Gülcan'ın bana karşı karşılıklı bir etkileşim yaşadık.
Abi
Bak anlaşmadık.
Bak ben
Benim niye bundan haberim yok?
Bir söz
Hayır bak anlaşamadık seninle bir şey oldu.
Ne ben niye hatırlamıyorum seninle
O perdeyi görür görmez Dilara hemen atladı.
Ben niye hatırlamıyorum?
Bak Dilara,
Bana anlaşamadığım bir şey söylesin. Dün ne oldu mesela biz anlaşamadık?
Ufak bir şey
Biz burada abi bir dakika biz burada analizimizi dün yaptık. Ben ilk gün geldiğimden belli, lider olduğumdan belli dedim ki kimin ne kadar hatası, kimin oyunlarda ne kadar performanssızlığı var.
Öf, sen Ya dün başka
Hayır ben dün, dün seni söyledim.
Dün seni söyledim, ben, sana bir değilim.
Ben benim söylemedim demiyorum zaten ya.
Hayır, Dilara'dan, Dilara'dan.
Evet, aynen öyle. Strateji yapabiliyor olsaydın bir lider olarak
Hayır, ben ben
Abi bir
onların yaptığı
haktan yanayım.
dursana.
Hak,
stratejiyi sen de yapardın, anladın mı?
Bir dur ya.
Burada gelip hata hata hata. Vallahi dün
haktan yanayım.
Oğuzhan.
söylediği gibi Tantaşçı bile bu kadar hata demedi yani.
Oğuzhan.
Eğer bugün Dilara hata yapsın, Dilara yazarım ya da Murat hata yapsın.
Ne hatasından bahsediyorsun?
Ya Oğuzhan bize de söz versene, sen ne
Yani bu şekilde bu.
Allah Allah.
yapıyorsun ya?
Bu şekilde. Ya biz kendi içimizde bir tartışıyoruz.
Geriliyorum ama ya.
Bir dakika durur musun?
Ne içinizdeyse git o zaman dışarıda tartış.
Biz biz buzlarımızı eritiyoruz. Sen karşı ekiptesin.
Babacığım.
Şu
Buz
Oğuzhan.
an biz içimizdeki
erimez. Bizim bu buz erimez.
Oğuzhan.
Ya biz niye sürekli kendi aramızda
içimizdeki bir
Oğuzhan.
tartışıyoruz? Bizim ekip niye sürekli birbirini
Bu buz erimez.
Bir dakika.
yiyor ya?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.